Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Dark Orbit'te ekranda gördüğünüz bağlantı kuruluyor hatasını göstereceğim. Yanımda Yunus var.
Merhaba.
Şimdi bu hata benim hesabımda olmuyordu. Yunus'un hesabında oluyordu. Ve dedik ki neden acaba? Sonra benim üstün zekam ve düşünme yeteneklerimle biraz düşündükten sonra dedim ki 5-1'de kaç neredesin dedim Yunus'a. 5-1'deyim dedi. Şimdi 5-1'deki bir hesap 2-4'teki hesapla sunucuları farklı oluyor. Çünkü neden? Her bir haritanın sunucusu farklı. Şimdi 5-1'de giremiyorsa 2-1'de, 2-4'te olan bir hangarındaki gemiye girebilir diye düşündüm. Şu an gördüğünüz gibi girmiyor zaten. Bunu kapatıyoruz. Bakın gemi gördüğünüz gibi 5-1'de şu an. Buradan hangara gelip herhangi bir haritada olan geminize girdiğinizde genelde 2-1 falan daha iyi oluyor. Mesela şuna basarak burada nerede olduklarını görebiliyorsunuz. Mesela Cerrah'a geçiyorum. 2-1'de bu gemi. Aktif bina değiştirildi dedikten sonra başla dediğimde oyuna düzgün bir şekilde oyuna giriyor olması gerekiyor. Değil mi Yunus?
Aynen öyle. Farklı sunucu dediğimiz, hani bunu şöyle açıklayabiliriz. Şimdi bilgisayarınızda bir tane disk vardır ama mesela C ve D sürücüsü birbirinden farklıdır. Bu da aynı onun gibi. Hepsi bir sunucuya bağlı ama sunucunun farklı hani portları var. Ve gördüğünüz gibi 2.1'de başlayabildik.
Aynen. Sonra girdikten sonra yukarıdan işte gemi değiştirme diyerek tekrar geminizi seçebilip değiştirebilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Yani size kalmış bir şey. Yani birçok kişi diyor ki oyun lag var şu an girmiyor falan diyor. Ama aslında olan bu. Yani şey yani hiç girmiyorsa böyle bir çözüm bulabilirsiniz, yapabilirsiniz şu anlık. Bizim bildiğimiz bu kadardı. Sizin de eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.